Balıkesir Tarım Fuarı iki bin on birin açılışı nedeniyle katılımcılara hitap eden Vali Yılmaz Arslan yaptığı konuşmada, tarım ve hayvancılıkla ilgili fuarlar, tarım ve hayvancılık konusunda faaliyet gösteren firmaların gerek ilimizden gerekse diğer illerden ve yurt dışından iştirak eden katılımcıların ürünlerini sergilemeleri için büyük önem arz ediyor. Bu konuda imkanlar sonuna kadar kullanılıyor. İlimizde kurulu bir fuar alanı olmadığı için her yıl değişik alanlarda yapıyoruz. Geçen yıl bu fuar stadın orada yapıldı. on on iki bin on etkinlikleri Karizma Pazar alanında yapıldı. Gerçekleştirdiğimiz organizasyonları gördükçe kalıcı bir fuar alanı için Balıkesir olarak daha fazla çaba sarf edeceğimizi düşünüyorum. Fuarları gerçekleştirirken her yıl daha iyisini gerçekleştirmek istiyoruz, dedi.
Biz artık e, inanıyorum ki daha kalıcı bir fuar alanı için biraz daha kendimizi zorlayacağız. Biz şimdiye kadar girişimde bulunacaktık fakat konuştuğumuz insanlar bize şunu söylediler. Ben Ankara'da da girişimlerde bulundum. Bir takım yerlerden para almak üzereyken dediler ki her yerde fuar alanları yapılıyor. Fiziksel mekanlar yapılıyor fakat bunlar atıl kalıyor. Siz de böyle bir şey yaparsınız, paralar, büyük paralar harcarsınız, atıl kalabilir. Deyince tabii ince eleyip sık dokumak lazım değerli arkadaşlarım. Yani kamunun parasını kullanırken dikkat etmeniz lazım. Sırf yapılmış olsun diye de belli yerlere büyük paralar harcamanın anlamı yok. İşte bu organizasyonları gördükçe bu bizim hem fikrimizin oluşmasına hem bu konuda önümüzü daha iyi görmemize fırsat verecektir diye düşünüyorum.